Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Usta oyuncu Demiray Erül son yolculuğuna uğurlandı. Doktorlar, Arka Sokaklar, Cennet Mahallesi, Kurtlar Vadisi ve Çiçek Taksi dizilerinde rol alan tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Demiray Erül son yolculuğuna uğurlandı. Tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Demiray Erül, Muğla'nın Bodrum ilçesinde tedavi gördüğü hastanede maalesef hayata veda etmişti. Bodrum'da tedavi gördüğü özel hastanede yaşamını yitiren oyuncu Demiray Erül, ikindi namazının ardından Kerem Aydınlar Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrasında Ortakent Mezarlığı'nda defnedildi. Erül'ün cenaze törenine ailesi, sevenleri ve yakınları katıldı. Bazı yakınları gözyaşlarına hakim olamadı. Cenazede duygusal anlar yaşayan Erül'ün eşi Mevhibe Erül, "Demiray çok güzel bir adamdı. Arkasında güzel izler bıraktı. İnsanları hep seviyordu. Burada onu da sevenler zaten var. Başka söyleyecek sözüm yok. Acım büyük" dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de ünlü sanatçımız Demiray Erül'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, ailesine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.